Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız Allah'a şükür iyiyiz arkadaşlar. Ben ne yapıyorum şimdi? Ee, önce sabahtan kalktım. Bütün eşyalarımı toparlıyorum. Hani götüreceklerimi. Ee, ne yaptım? Çünkü ufak bavulumu götürmeyeceğim. O burada kalacak. Hani iş kıyafetleri falan hepsi burada kalacak. Çünkü biz geri geleceğimiz için. O Şöyle hani götüreceklerimi buraya koydum. Aşağıda da poşetler var. Size aşağıda göstereyim. O kadar çok eşya var ki dedim hani arabayla gidecekleri götüreyim. Çünkü gelirken Yiğit'le geri e, hiçbir şey taşımama gerek yok. Hani hiçbir şey getirmeyeceğim. Bakın. Habire çatı kata yiyoruz. Çünkü bugün bahçe evinin e, tarafı boşalması lazım. O yüzden hep eşyaları bu tarafa getiriyoruz arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, size de göstermek istemiyorum hani. Ya işte ev işinde oldu, evin içinde iş oldu mu ne oluyor? Gerçekten çok karışıklık oluyor. Çatı katına yanı ne güzel. Hani hepsini <laughs> buraya koyabiliyoruz. Yani ne yalan söyleyeyim. Buraya koyabiliyoruz. Ee, güzel oluyor. Ee, bir gün bahçe tarafın tüm tamamen boşalması lazım. Annem hani önce de terasla beraber kullandığı yer. Çünkü hem camlar değişecek hem yerler yapılacak. Dedik biz gitmeden onları da boşaltalım ki rahatlıkla hani ustamız yapsın dedik. Ee, bir gün onları yapacağız. O yüzden ben sabahtan kalktım. Ee, kendi eşyalarımı, yiyecekleri tabii çatı kata getirmedim. Çünkü bugün hava e, sıcak olacağı için hani dedik sıcaktan kötü olmasın, onları alt katta bıraktım. Ee, birkaç şeyler aldım. Hatta annemle babamın bana aldığı hediyeyi size artık evde göstereceğim arkadaşlar. Çünkü kartondan çıkarttım. Ee, çünkü çok yer kaplar arabada diye. Ee, çok güzel, çok sevindim. Hatta iki şey almışlar bana. Hep kartondan çıkartıp götüreceğim ki arabada yer almasın. Çünkü büyük kartonları. Hiç de gerek yoktu gerçekten de. Ee, çok mutlu oldum çünkü benim kullandığımı biliyorlar ve evde bir tane aletim bozuktu. Ben geldiğimde buradan alacaktım ama onlar bana önceden almış. Hatta ben dedim ki bu evi tamirin halindeyken neden aldınız dedim. Çünkü çok pahalı bir şey arkadaşlar. Ee, hiç gerek yoktu dedim. Ben geldiğimde alacaktım aslında. Ama onlar önceden almışlar. Çok teşekkür ediyorum tabii ki anneme babama buradan. Allah razı olsun. Ee, hatta tabii ki kız kardeşime, yengeme de e, aynısından hani bakıyorlar. Çünkü bize ne, hani benim evimden hani bize ne alıyorsa benim babam hiç ayrımcılık yapmıyor. Onlara da aynı şekilde alıyor. Ee, bir makine de tabii onlar kullanmadığı için bir tane makinesi e, bir tek bende olacak. Onlar da kullanırsa onlara da alacak, soracak babam. Çünkü bir tek ben kullanıyorum pasta yaptığım için. Ee, o yüzden ama öteki makineleri de göstereceğim size. Ama hepsini kaldırdım arkadaşlar, paketledim. Çünkü etrafını sardım. Ee, kartonla götürürsem çok yer alacak. O yüzden de hani e, Artık şey yapmadım. Hatta dedim ki e, hepsini inşallah pazar günü ya da pazartesi günü size çekip gösteririm. Neler getirdim, neler <laughs> var. Aşırı eşya var arkadaşlar. Çünkü hep almışlar bizimkiler, koymuşlar. Ee, o yüzden giderken dedik hep bunları götürelim. Çünkü ben bir daha Yiğit'le geleceğim. O zaman Süleyman çalıştığı için bizi belki alamayacak hani geri buradan. Biz o zaman geri trenle dönüş olacak. Çünkü biz şimdi neredeyse yaklaşık on beş gün falan daha Bremen'de kalacağız. yirmi güne yakın böyle arkadaşlar. Ondan sonra geri buraya geleceğiz çünkü. Vallahi böyle ee, ben üstümü falan giyinmiştim. Hatta saçımı da toparlayacağım. Çünkü kahvaltımızı da yaptık. Aşağı ineceğim. Çünkü bugün cumartesi. Biz pazar günü inşallah nasip olursa e, yola çıkacağız kahvaltıdan sonra. O yüzden bakalım arkadaşlar, koşuşturma devam. Çünkü annem gelip bir şey kaldı. El birliğiyle bahçe tarafını boş, çoğunu boşaltmış biliyorsunuz biz bahçeyi. Yazın hani teraslı bir kullandığımız için annemin orada da eşyaları var. Ama orası da boşalması lazım. Çünkü oranın da camları değişecek hepsi. O yüzden hani usta bugün geldi. E, alt tarafın birkaç şeyleri kaldı. Onları hallediyor. Biz de öbür tarafları yapacağız. Ee, bir şekil oluyor. E, kaç gündür de yağmur yağıyor arkadaşlar. E, eşyaları çıkarsak terasın altı dolu zaten. Hani artık bir yerlere koyacağız. Çatıya çıkarabileceğimiz hani böyle tavadır, tenceredir. Hani e, atacaklarımızı attık zaten. E, onları çatıya çıkaracağız. Çünkü ya Almanya'da hava bir yağıyor, bir şey arkadaşlar, hani bahçenin dışına koyamıyoruz hani. O yüzden dedik bir gün onları bir ayarlayalım. Hepsini bir yapalım. Akşama da ben kendi bavulumu, her şeyimi hazırlayacağım. Yarına dedim hiçbir şey kalmasın. Bir de onunla uğraşmayayım, gider ayak. Ee, kaba şeylerimi falan hepsini götüreceğim. Ee, çünkü kız kardeşimle e, eşi de bir şeyler almıştı Yiğit'e. Onlar da bir gün getirecek. Ee, çünkü biz önce getirme dedik. Çünkü Yiğit'in sevdiği şeyler burada dedik, açmasın etmesin dedik. Çünkü bu kadar inşaatın içinde hani şey olmasın diye arkadaşlar. Bayağıdır konuşmuyorum. Uzun oldu konuşmam. <clears throat> Çünkü bayağıdır böyle sohbet edemiyorum. Çünkü hep iş yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Kaç gündür de zaten e, dün de kınaya gittik. E, çok güzeldi. Gerçekten zaten ben oynamaktan e, kendimi çekemezdim yani. Bir birazcık çektim size de. Çünkü ben hep ben seviyorum oynamasını. E, biz sürekli oynadık zaten. Hepsini zaten birbirimize tanıdığı, tanıyoruz yani. Yabancı kimse yoktu zaten. Ee, ama oynamaktan insan gerçekten de çekemiyor. Hani kendini şey yapamıyor bile. Ee, o yüzden fazla böyle çekmemiştim. Yani böyle arkadaşlar. Şimdi ben aşağı geri ineceğim. Buraya çamaşırları almaya gelmişim. Bugün hava güzel. Gerisini hepsini yıkadık. Bahçeye asacağız. Ee, annemin orada çamaşırlığı var. İyi oluyor. Bugün hava gene güzel. Ama yarın gene e, bozuyor. O yüzden de ki hani çoğu şeylerimizi yıkayalım, asalım. Hem kurusun bir yandan. Bir yandan işimizi yapıyoruz. Allah'tan dün yemeğimiz vardı. O yüzden bugün yemek yapmayacağız. Ee, yemek sorunumuz yok.
Zaten inşaatta ne varsa o yeniyor arkadaşlar iş yaparken. İnsan hiç ona bakmıyor bile çünkü e, akşama ne zaman yorulduğunu anlıyorsun. Oturup çay içtiğimiz zaman anlıyoruz gerçekten de. E, böyle yani. Başka bir şey diyecek miydim? Aslında aklıma bir şey daha vardı da unuttum arkadaşlar. Yorumlarda okumuştum. Aslında cevaplayacaktım da. Sonra bakarım gene unutmazsam cevaplarım, yoksa ki eve gittim de cevaplarım yolda falan bakarız arkadaşlar. Olmadı yolda giderken de sohbet ederiz. Ee, çünkü yolumuz var. İnşallah sağ salim gidelim, geri gelelim. Değil mi? Yiğit e, hiç gitme şeyinde değil zaten. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi ben daha fazla konuşmayayım. Hatta dün kınayı daha yakamamıştım. Onu da yakacaktım. Artık birazdan gene görüşelim değil mi arkadaşlar?
Taşıyacak.
<laughs> Yük taşıyacak Yiğit. Ne taşıyacaksın? Evet, çimen makinesi gibi ya.
Hı hı.
Ondan olabilir. Evet, biz işleri yapalım. Anne. Dikkat et abi, orada ceyran var. Aa, oynadı bu. Hı.
Sözde yardım ediyor. Ne yardım ediyor lan izleyelim.
He. Hepsini Yiğit yapıyor bütün işi.
He.
<laughs> Yiğit kırdı. Yiğit bir de kum topluyor, taş topluyor. <laughs> Hı.
Götüne koyuyor.
<laughs>
Popo yok.
Ne güzel yapıyor bak.
Adamda popo bile yok.
Hı. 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 Dayısıyla çalışsın. Hı. Ne yapacaksın de bak, topluyor.
Daha varsa benim var.
Hı. Evet. Bak o taş sayıyor. Siz sayıyoruz mu taşları?
Taş mı sayıyoruz?
He, bak o taş sayıyor.
Allah.
<laughs> He.
Evet, on beş, on sekiz. Dün ortalığı yıkan çocuk bugün.
Çocuk bu hava durumu iyi.
Dün ortalığı bayağı...
Evet.
Bravo. Süleyman dün ortalığı bayağı yıktı ama.
Eyvallah. Bunu bırakın.
Ben bırakın gittim gibi.
Heh. Evet arkadaşlar, tekrardan önünüze böyle bir geldim. Biz işlerimizi bitirdik, hatta yemek de yedik. Ee, ben yemekten önce duş falan da almıştım. Şimdi ne yapıyorum? Çantalarımı hazırlayacağım. Götüreceklerimi, burada bırakacaklarımı burada bırakacağım çünkü onları ufak burada bavula koyacağım. Ee, çünkü bir daha taşımam için arkadaşlar, hani boşa bir daha getirip götürmeme gerek yok. Çünkü on beş gün sonra geri geleceğim. Şöyle saçlarım ıslak olduğu için kurutmadım. Şöyle hani götüreceklerimi götüreceğim. Ee, gerisini burada bırakacağım tabii ki de. Hani gerek yok. Bir daha gel git götür, taşımama gerek yok arkadaşlar sonuçta. O yüzden de dedim ki ee, götüreceklerimi ayırayım. O kadar eşyam var ki aslında, çünkü e, bizimkiler de bir şeyler aldı, etti. E, Süleyman'la gelirken bir şeyler getirdiydi arkadaşlar. O yüzden dedim bir bavulumu hazırlayayım, e, yapayım. Vallahi hiç yoruldum mu yoruldum. Hiç gözüm kesmiyor bile. Ama mecbur. Mecbur yapacağım. Çünkü yani stres olmasın bana. Yarın çok kalabalık olur. Çünkü Duisburg tarafında e, okullar açılacak arkadaşlar. O yüzden stres oluyor. O zaman yolda şey oluyor vallahi. Ne yalan söyleyeyim. Bakalım şöyle bir yerleştireceğiz. Değil mi? <laughs> Nasıl yerleştirecek Kübra? Umarım sizler de iyisinizdir. Vallahi bir gün kırdık döktük. Çünkü bahçe tarafın teras yeri camları değişecek. Ee, oralar yapılacak. O yüzden şöyle iç tişörtlerimi falan götürmeyeceğim. Onlar hep burada kalacak. Bakalım. Yani böyle işte arkadaşlar. Diyorum ya. Her şeyi ayarla. Geri, geri indir, geri kaldır. <laughs> Çünkü buraya gelirken ceket de almıştım biliyorsunuz. Onları geri götüreceğim hepsini. Çünkü hani onları bir daha taşımama gerek yok. Hani bu ceketlerim falan vardı. Biliyorsunuz bunlar var. Yiğit'in eşyaları var. Ah, Yiğit'in hediyeleri. Evet, bunu yengesiyle dayısı almıştı arkadaşlar. Hatırlıyorsanız şu box böyle mikrofonlu. Bunları hep koyacağım. Hepsini, Yiğit'in kulaklıkları burada. Hepsini ayarlayacağım. Çünkü buralar hep şeker, çikolata, hep şeyler dolu arkadaşlar. Ama bütün hepsini evde size göstereceğim. Çünkü e, karışık burası. O yüzden ne yapacağım? Böyle paketleyeceğim. Hepsini bir güzel. Ondan sonra da inşallah size, hatta yengesiyle dayısı şöyle bir poşet almıştı Yiğit'e. Bunlar çok güzel değil mi böyle? Yani böyle işte. E, vallahi yemek yedik. Şunları kaldırayım edeyim. Ondan sonra oturup çay içeceğiz. Vallahi bir gün böyle olsun. Çünkü artık yorulduk mu? Bayağı bir yorulduk ama olsun. Güzel oldu. Temiz oldu orası. Kutularım falan da vardı. Hep onlar E, ayıracağım. Onları ayrı koyacağım arkadaşlar. Şöyle saçımı da şey yapayım. Çünkü şey oluyor. Ha, nereden başlayacağımı bilmiyorum. Vallahi. Çoğunu bavula koyacağım. Çünkü küçük bavulumu götürmeyeceğim zaten. Ee, onu burada bırakacağım. Onların içine iş kıyafetlerimi korun dedim. Hani karışmasın dedim şimdi şeylerle. Bir sürü eşya var arkadaşlar. Görseniz eve gel göstereceğim size eve gittiğimi zaten. Eve gidince hepsini göreceksiniz. Ama şimdi bir yerleştirmem lazım. Yani annem çünkü böyle bana pijama falan almış. Süleyman'a bir şeyler almışlar. Yiğit'e bir şeyler almışlar. Çok güzel ama böyle şey malı e, yumuşak, ben seviyorum böyle. O yüzden ben şimdi bavulumu hazırlayayım arkadaşlar. Yarın artık yolda görüşürüz diyelim. Her şeyimi hazırlayayım biteyim ki aşağıda oturalım, çayımızı içelim keyifli, değil mi? O yüzden bizden bir günlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.